Sevgili çocuklar, merhaba. Ben Aliye Öğretmen. Bu dersimizde 2 ile çarpmayı öğreniyoruz. 2 ile çarpmayı ezberlemek için çok kolay bir yöntemimiz var. Öncelikle 2-2 ritmik saymayı hatırlayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 2-2 ritmik saymayı biliyorsak 2 ile çarpmayı ezberlemek çok kolay. Çarpım tablosunu oluştururken ilk kural 1'den 10'a kadar sayıları yaz. Yanına çarpı 2 eşittir koy. İkinci kural, cevapları 2-2 ritmik sayma olarak yaz. Şimdi kuralı uygulayalım. 1'den 10'a kadar sayıları alt alta yazıyoruz. Yanına çarpı 2 eşittir yazıyoruz. Cevap olarak da 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. İşte çarpım tablomuz oluştu. Çarpım tablomuz oluştuğuna göre artık tek yapmamız gereken çarpım tablomuzu ezberlemek. İstediğiniz şekilde ezberleyin. İster tekerleme gibi söyleyin, ister şarkı gibi, ister zıplayarak. Yeter ki ezberleyin. Hadi başlayalım. 1 kere 2, 2. 2 kere 2, 4. 3 kere 2, 6. 4 kere 2, 8. 5 kere 2, 10. 6 kere 2, 12. 7 kere 2, 14. 8 kere 2, 16. 9 kere 2, 18. 10 kere 2, 20. Tekrar edelim. 1 kere 2, 2. 2 kere 2, 4. 3 kere 2, 6. 4 kere 2, 8. 5 kere 2, 10. 6 kere 2, 12. 7 kere 2, 14. 8 kere 2, 16. 9 kere 2, 18. 10 kere 2, 20. Sıra sizde. Şimdi siz söylüyorsunuz.
Tekrar edelim. 1 kere 2, 2. 2 kere 2, 4. 3 kere 2, 6. 4 kere 2, 8. 5 kere 2, 10. 6 kere 2, 12. 7 kere 2, 14. 8 kere 2, 16. 9 kere 2, 18. 10 kere 2, 20. Sevgili çocuklar, videomuzun sonuna geldik. 2 ile çarpmayı öğrenmek için bol bol tekrar edin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.